Senin hiçbir şeyin yok. Bak görürsün. Şey sadece. Şeye bağlı öksürük. Ee, ya o gıcık öyle bir öksürük değil zaten doktorlar. Ha estağfurullah. Tamam ha. Aa. Şelale V I P hizmet görüyor.
Gel.
Aa, Gülüz ablayı gördük. Nereden nereye?
Canım nereden nereye vallahi.
Allah tuttuğu taş altın olsun, ayağına taş değil. O kadar vefalı bir evlat doğurmuşum ki.
Amin.
Vallahi.
Şu hayatımızda altmış sene kimler geldi, kimler geçti.
Ne canım?
Bu çocuğun kadar vefalısı bizim hayatımıza girmedi.
Merhaba.
Bilmem.
Girmedi.
Utandırma beni.
O senin görgün, annenin yetiştirmesi ve background'un. O terbiyen, üniversite terbiyen, senin görgün, altyapın ve bu kadının yetiştirmesi. Şu kadar şımarsın, şu kadar bir saygısızlık, o garo abisine hala bir